Beka, beka meselesi stratejisini bunun üstüne kurdu. İşte liderlerin bugünkü sözleri.
Gazi Mustafa Kemal'in izinden giden bir parti Kandil'in, Pensilvanya'nın uzantılarına taşeronluk yapmaz.
İnsan kendi vatandaşına terörist der mi? Onlara oy vermeyen herkes terörist. Bunu reddediyoruz, kınıyoruz ve lanetliyoruz.
Milli beka şaka değildir, oyuncak değildir. Bekamız yoksa vatanımız yoktur.
Cumhurbaşkanının terörist dediği Kocaeli kardeşlerim, nasılsınız? İyi misiniz? Hadi bir iki yüz elli milyon daha taktık.
Meral Akşener de Kılıçdaroğlu da Kocaeli'nde ortak mitingde Cumhurbaşkanı'nın seçmene terörist dediğini söyledi. Cumhurbaşkanı ve Bahçeli ise Millet İttifakı'nı hedef aldı.
C H P'de bugün Kandil'dekilerin hatırı, Gazi'nin hatırından çok daha fazla sayılıyor.
Öyle bir atmosfer yarattılar ki sanki bu memleketin yarısı terörist, yarısı vatansever. Benim vatanseverlik anlayışım şudur. Bayrağını seven, vatanını seven herkes vatanseverdir.
Rüzgar gülü olsa bu kadar sağa sola dönmez. Emin olun bu kalemun olsa bu kadar sık renk değiştirmez. Böyle omurgasız bir ittifaka belediyeler emanet edilir mi?
Kandil'de, Barzani'nin karşısında, İmralı'da el etek öpenin artık yalanları bu milletin, bu aziz milletin gözünde yok hükmündedir.
Akşener beka ve terör tartışmasında arşivi açtı. Bahçeli'nin ortağı Erdoğan hakkındaki eski sözlerini meydanda dinletti.
M H P'nin genel başkanı çıktı, bölücü örgütün partisi meclise giremezse ülkede istikrarsızlık olur, erken seçime gidilir dedi.
Bak Sayın Erdoğan, somut şekilde yer ve zamanını göstererek açıklamıyorsan tekrar ifade ediyorum. Alçaksın ve şerefsizsin.
iki bin on beşte Sayın Bahçeli'yi P K K'lı ilan etmiş. E, bu seçimlerde bizi P K K'lı ilan etti.
H D P'nin eş başkanı Eruh'ta çıkıyor, Türkiye'nin diyor beka meselesi mi var diyor. Oradakiler de diyor ki evet var. Bu tabii orada apışıp kalıyor.
Erdoğan Eskişehir'de H D P eş başkanı Sezai Temelli'yi de hedef aldı. Temelli ise Van'dan yanıt verdi.
Ha sen Kürdistan'ı çok mu seviyorsun? Irak'ın kuzeyinde var. Defol git oraya. Sen kimi ayırıyorsun? Benim bir yanım Urfa, bir yanım Tekirdağ.